Altın Adam YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Tekrardan yepyeni bir video ve yepyeni bir konuyla beraber olacağız. Evet arkadaşlar, bu videomuzda önemli bir konuya değineceğiz. Define ararken, define araştırması yaparken ve bunun için bir ekip kurmuşken yapılan büyük hatalardan bahsedeceğiz ve define bulmanın püf noktalarından ve yapılması gereken ana kurallarından bahsedeceğiz arkadaşlar. Define araştırmasında define ararken yapılan hatalar yüzünden başarısız olunmakta ve bu hataları sırayla açacağız arkadaşlar. Başta da söylediğim üzere bu video gerçekten önemli bilgiler içermekte. Evet arkadaşlar, konumuza, videomuza hemen başlayacağız. Fakat başlamadan önce çok ufak bir ricada bulunacağım sizden arkadaşlar. Videoyu izledikten sonra videoyu beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı lütfen ihmal etmeyin. Eğer henüz kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak bana da desteğinizi esirgemeyin sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda bu videonun da açıklama kısmına, her videoda bıraktığım gibi bu videonun da açıklama kısmına sosyal medya linklerimi bırakıyorum arkadaşlar. Sosyal medya linklerimden de takip edebilir ve şahsıma ulaşabilirsiniz. Evet, bu ricayı da yaptıktan sonra dilerseniz buyurun videomuza başlayalım. Definecilerin yaptıkları en büyük hata çoğunlukla hikayelere dayalı define aramaktır. En belirgin hikayeler ise buradan eşkıya geçmiş, işte Yunanlı burayı sormuş, burada eskiden şu varmış, işte ninem anlattı, dedem görmüş gibi tamamen kurguya dayalı define avcılığı yapılmasıyla alakalıdır arkadaşlar. Bu hikayeler arasına bir de cin, tılsım ve hoca işleri karıştı mı olur bu işler Arap saçı. Şimdi ortada belli bir işaret yoksa tamamen hikaye üzerine define avlamaya çıktığımızı düşünelim. Bu yanlış üzerine bir de tılsımlı kurgusu katarsak yaptığımız işi definelicikten çıkar, bohçacılık olur. Define araştırmacılarının yüzde sekseni bu anlattığımız şekilde define aramaktadır. Ve bu şekilde de başarı elde etmek çok zordur. Hatta imkansızdır.
Bu işi araziyi köstebek yuvasına çevirmekten başka hiçbir işe yaramaz. Bu çalışmaların getirdiği sonuçların başında cinler defineyi kaydırdı yalanı vardır. Gerçekte yanlış yeri kazdığını kabul etmektense suçu cinlere atarak işin içinden sıyrıldığımızı düşünürüz. Şimdi gelelim başarısız olan ve bu hataları yapan definecilerin ruh yapısından, karakterinden ve bu işi nasıl yaptıklarından. Bu saydıklarım bazı definecileri kızdırabilir ama gerçekten yapacak bir şeyimiz yok. Bunlar gerçektir arkadaşlar. Gelin madde madde sıralayalım. bir. Aşırı şekilde macera peresttirler. Çoğunlukla define masalları ve efsaneleri severler. Genelde saklı konuşurlar, gizli konuşurlar, hep sağlam adam peşindedirler. iki. Antikacı ve eskicilerde dolaşarak hep bir hazine haritası bulmaya çalışırlar. Fotokopi kağıtlarını bile harita sanıp kahvehane köşelerinde ceketin iç cebinden çıkarıp elinde harita olduğunu söylerler. Fotokopi kağıdının harita sanıp gerçekte var olmayan coğrafya peşinde koşarak ömürlerini tüketirler. üç. Güven meselesini aşmakta oldukça zorlanırlar. Defineciliğin ekip işi olduğunu kabullenmektense araziye az kişiyle giderler. Üç kişi bulursak mal üçe bölünür diye sayı azaltma politikaları yaparlar. dört. Kurtuluş reçetesi olarak gördükleri define dedektörü alırlar. Çok heyecanlıdırlar. Yarın gidip heybe dolusu beşi birlikleri, külçeleri, reşatları, mahmudiyeleri, yedi deve yükü hazineyi toplayıp geleceğini sanırlar. Araziye çıktıktan sonra dedektör ile ilk sinyalini alırlar. Herkese heyecan basar, başlarlar kazmaya. Çıkan ya alüminyumdur ya da teneke. Tüm hayaller suya düşer. Günler böyle devam edince başlarlar cihaz aldıkları firmayı topa tutmaya. Bir dedektörün yapabilecekleri nedir? Bununla alakalı hiçbir bilgileri yoktur. beş. Genelde gece iş başına çıkarlar. Çocuk ağlaması, yer sallanması, uğultu gibi garip sesler duyarlar. Bu kazı da diğerleri gibi hayal kırıklığı ile sonuçlanır. Yanlış yere kazdıklarını kabullenmektense cinler defineyi kaydırıyor diye hayali teoriler üretiyorlar.
altı. Bazı teknolojik yazılım programlar kullanıp uydudan define yeri tespit ettiklerini sanarlar. Oysa ki bu gibi programlar yüzey haritalama programıdır. Google Earth ile çekilen resimler üzerinde iki ve üç boyutlu çalışmalar yapılır. Bu programlar ile yerin altını görmek mümkün olmamaktadır. Evet arkadaşlar, biraz ağır olmuş olabilir ama kusura bakmayın. Bunlar maalesef gerçek durumlar. Ve şimdi gelelim profesyonel define arıcılığında yapılması gereken, biraz önce yapılan hatalardan bahsettik arkadaşlar. Madde madde sıraladık. O saydığımız hataları yaptığımız zaman defineye ulaşma şansımız çok düşük ihtimal. Şimdi gelelim başarıya en çok yaklaşabileceğimiz hareketlerin başına, durumların başına ve define araştırmasında mutlaka yapılması gereken püf noktalarına. Bunları da madde madde açıklayacağız arkadaşlar. Evet, bu maddelere de başlayalım arkadaşlar. Asıl önemli olan konu, yapılması gereken konu bunlar. bir. Öncelikle gerçekten define olduğuna inandığınız net define işareti bulmalısınız. Bu işaret üzerindeki çalışmalarınız kısa vadeli olmamalı. İşareti ilk gördüğünüzde çözümde başarılı olmanız imkansızdır. İşaretin en az iki yüz metre çevresinde dolaşıp coğrafyayı iyice tanımanız gereklidir. Bu ilk gün pek işe yaramaz gibi görünür. Aynı işaretin yanına iki üç gün sonra gittiğinizde ilk gittiğinizle arada çok fark olduğunu, çözüm için ipuçları elde ettiğinizi fark edeceksiniz. Aradan birkaç gün geçtikten sonra üçüncü kez gittiğinizde coğrafya artık sizindir. Şimdi işareti çözmeye başlayabilirsiniz. Bu söylediklerim çok önemlidir arkadaşlar. İşaretin yanına bir kez gidildiğinde o işareti çözmeniz imkansızdır. Bunu kendiniz de anlayacaksınız. iki veya üçüncü ziyarette her şeyin çok farklı olacağını göreceksiniz. Artık nokta atışları yapabilirsiniz. Bunun için size gerekli olan net işarettir. Net işaret görmediğiniz yerde define aramaktan kaçının.
iki. Şimdi sıra yer tespitinde. Hiçbir işarette son nokta bir defada bulunmaz. Hatta işaretlerin çoğu son noktayı vermez. Sadece yön ve mesafe verir. Son nokta sizin becerinizle alakalıdır. Hal böyle olunca çözüm sürecinde en az üç yer belirlenir. En verimli olanlarından başlayıp verimsize doğru hareket edilir. Tabi burada size bir define arama dedektörü gereklidir. Bilgi birikimi ne kadar önemli ise dedektör de o kadar önemlidir arkadaşlar. Bilgi sizi defineye ne kadar yaklaştırırsa dedektör de daralan alan içinde son noktayı bulmanızda o kadar yardımcı olur. Zaten dedektörler de sadece bu işe yarar arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Dilimin döndüğünce sizlere bu bilgileri geçmeye çalıştım arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Umarım beğenilerinizi kazanmıştır. Evet değerli arkadaşlar, bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.